Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün on Mart iki bin yirmi iki ve Epic Games'in bedava verdiği oyun Cities Skylines. Daha önceden de bedava verdiği bir oyundu. Paradox Interactive'in bir, e, şehir kurma simülasyonu ve hatta City Building Tycoon. Ses niye böyle yükseldi anlayamadım. Pekala. Klasik bir Paradox oyunu olarak arkadaşlar, şu sesi biraz kısayım. Klasik bir Paradox oyunu olarak tabii ki D L C para tuzağını şuradan görüyoruz. Bunların her biri bir D L C. Hadi bir kısmı, e, işte, e, kozmetik olsun, bir kısmı müzikler falan olsun. E, onları geç de işte yeni mesela şehir türleri, yeni objeler, nesneler, bina türleri falan ekliyorsa bunlara para vermek gerekecektir. Ama oyunun kendisini bu şekilde satmış. E, ve oyun yedinci yılını kutluyor sanırsam. yedinci yılını kutluyor ve, e, yedi yıldır olan bir oyun. Çok fazla D L C çıktı. Bence D L C'ye de doydular. Yeni D L C çıkarıyorlar mı bilmiyorum ama, e, Paradox oyunları D L C olmadan maalesef ki tam lezzetiyle oynanmıyor. Denemelik olsun diye bir oynayalım, oynayalım dedik. Bugüne kadar da birçok, e, Paradox oyununu oynamışımdır. Yani, e, en azından A plus oyunların hepsini oynamışımdır. Bir Rome dışında, İmparator Rome dışında hepsini oynadım diye düşünüyorum. Bu oyunu da oynamadım ama bilen arkadaşlardan bayağı bir seyretmişliğim var. Choose scenario diyor. Ee, Blackwoods diyor. Şöyle bir başlayalım. Pek bir fikrim yok. Loading ekrandaki Twitter kuşu neden? Onu da çok anlayabilmiş değilim ama bakalım nasıl bir oyun. Aslında şehir kurma simülasyonlarının içerisinde en detaylı ve sevilenlerinden birisi. Eskilerden SimCity vardı. Ee, tabii Paradox daha detaylı oyunlar yapıyor. Bu adamlar stratejini, işini biliyor. Tabii D L C ile kazık atmayı da biliyor. Let's start by building some roads and zoning the areas next to them. Buildings will spla-, spawn on the zoned areas falan filan. Tamam, başlayalım. This is Chirper. Keep an eye on what your citizens. Tamam, vatandaşlar ne diyor? Dikkat et diyor. Şehirleri yollarla yapacaksın diyor. Tamam. Yolu çekelim birader. Nereye çekelim mesela?
Şöyle çift şeritli yolumuz buraya kadar gelsin. E, tamam. Açıları falan bilmem neleri yapabiliyor musun? Okey. Yolu yaptık. Ondan sonra ee, ya benim bir tutorial'a ihtiyacım var birader. Bu ne? Rotate camera. Tamam, kamerayı gösterdim. Buraları hızlıca geç. Buraları hızlıca geçelim. Yol yapmak falan değil şu an benim hedefim. Bu ne? Little Hamlet. Achievement'lar. Milestones. Kilometre taşları. Spring Valley. Tamam. on Mart iki bin yirmi ikiyi de an-, anlıyor. Bu arada evet. Normal hızı aldık. Pekala, sonra ne yapacağız? Electricity. Power line. Upkeep'imiz de var. Ne yapacağız mesela bunu? Ha, şöyle elektrik. Bunu taşıdık. Yol boyunca böyle bunları da yapalım. Okey. Bunlar rüzgar türbinleri. Kömür fabrikası mı? Tamam, bunu geçtik. Ney bu? Water. Water olayına geldik. Keşke bilen birileriyle falan oynasaydım oyunu. Şimdi şu ne birader? Buradan su mu çekeceğiz? Veyahut da nereden gidiyor bu su? Water Pumping Station. Neye göre yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Ya üf. Yani böyle Tutorials log. Eğitim bu kadar mı yani? Sadece bu şekilde mi anlatıyorsun? Ana menüye bir geçelim.
yedinci yılınızı kutlayalım. Tamam, kutlayalım da önce bize bir Content Manager'da neler var? Haritalar falan var. Yalnız modlarla falan oyun çok güzel hale geliyordur diye tahmin ediyorum. Ee, New Game'de Choose Map yerine senaryo diyelim bakalım. Expansion istiyor. Expansion istiyor. Disaster Expansion istiyor. Satın al diyor. Ya illa bana bir şeyler satmaya çalışıyorsun. Kaynakları falan göreceğiz. River Run, Lagoon, Islands, adalar, Grand River, Green Plains. Grand River. Bu ne? Ha, benzin, ore madeni, Farming, Forestry ve Amount of Water diyor. Soldan akan trafik. Ha, trafiği şunu seçersek soldan akıyor. İngiliz arkadaşlar için. Base diyeyim, European, evet, Avrupa tipi. E hadi bakalım, bir de böyle başlayalım. Tamam da o ses niye yükseliyor? Bu ne? Info Views. Ha, bilgileri gösteren şey. Tabii Paradox oyunlarının klasik özelliği çok fazla menü, çok fazla buton olur. Adam da akıl beyin bırakmaz. Hepsini öğrenene kadar bayağı bir zorlar. Şuraya gelelim. Tamam, yolumuzu yaptık. Yolumuzu da yamuk yaptık. Hadi bakayım. Bunu değiştirebiliyor muyuz? Gidiş gelişli yollar falan yapılıyor. Tamam, onu geçtik. Başka? Diğer menüleri bulmaya çalışıyorum. Zoning. Bölgeler. Bu ne? Commercial zone. Bu. Ha, residential zone. Şöyle direkt evleri mi yapalım? Girişte Endüstriyel bölge. Yani şöyle mi yapıyoruz acaba? O bölge öyle oldu. E ondan sonra alan mı çekeceğiz? Space already occupied. Böyle bir yerleşim türü var mı ya? Araya bunları attık. E roadside. Ha, yolun üstüne yapılıyormuş bu. Bunu buraya diktik. E şimdi su. Denizin kenarına mı yapıyoruz bunu? Yoksa herhangi bir yere yapabiliyor muyuz? Bunu böyle yaptım. Sonra water pipe'tan ha, buradan bunu böyle bağlıyoruz. Not where you want it. Information window'dan eğer istediğin yere kuramadıysan diyor, kaldırırsın diyor. Bu ne? Su depoları mı? Evet, tabii bayağı ayrıntılı ama bu kadar kötü bir tutorial tarzı bir şey beklemiyordum. Daha iyi bir şey bekliyordum açıkçası. Başlatsak ne oluyor acaba? Ha, residence yapılıyor. Tamam. Binalar yapılıyor. Çocuklar, gençler falan yerleşmeye başlıyor. Temiz su gelecek. Not enough water. Birader tamam. Daha sonra mı bunlar açılıyor? Budget, ekonomi falan.
Bunu da buradan görüyoruz. Su yok diyorlar. E, birader. Nasıl su yok? Vatandaş. Şöyle yapsak. Ha, buradan da şey geçmesi lazım. Boru mu bağlanması lazım? Ne oldu? Operating normally. İyi de bu ses ne abi? Bu müzik ne? Biraz daha böyle keyifli bir şey olması gerekmiyor mu? Ha, buralara su geldi mesela. Şimdi o zaman Water Tower. Şöyle yapalım. Dur birader dur. Şunu şunu kaldıralım. Not enough money mi? Arkadaş nasıl not enough money ya? Tamam, para en büyük derdimiz. Bari burada para derdimiz olmasın. Bu ne? Hiçbir şey inşa edemiyoruz. Tabii küçük başlamak lazımdı sanırım. Bu kadar büyük başlamamamız gerekiyordu. Kimse yok ki buralarda. Ha şey, atık mı? Atık olayını nasıl yapacağım? Ya işte daha demin mesela, daha demin diyorum. Birkaç gündür oynadığım Tycoon oyunları, şehir inşa etme oyunları bile en azından bazı şeyleri gösteriyor. Ya adım adım sana öğretiyor tutorial kısmı. Bu oyunda bu muhabbetin olmaması da beni biraz tilt etti yani. Söyleyeyim. Öğrendikten sonra tabii çok zevklidir ama öğrenene kadar bir oyun sinir etmemeli seni ya.
City Statics tabii hiçbir şey olmadı, ne istatistiği. Tutorials log'da şunları tek tek gösteriyor ama daha güzel bir tutorial olmasını beklerim. Yıl olmuş şurada kaç. Indie oyunlarda bile daha güzel tutorial'lar var. Yani bir oyun tutorial'la seni sıfır bilen, oyunu sıfır bilen veyahut da bu tarza hiç alışık olmayan kişilere bile, e, oyunu öğretmeli bence. Bunu burada göremedik. on Mart iki bin yirmi ikiymiş. yedi yıl yedinci yaşında Epic Games'te, Epic Games'te sizlerle birlikte yedinci yıl dönümünü oyun kutlamak istiyor. Deneyebilirsiniz. Oyunu severseniz şöyle gördüğümüz para tuzakları, pamuk eller ceplere abicim diye niyetini de çok belli eden bir logo yapmışlar. Bunu deneyebilirsiniz. Çok uzatmayalım. Tabii oyunu çok iyi oynayanlar var. Çok iyi bilenler var. Paradox oyunları böyle hadi girdim bir saniyede bütün her şeyi yaptım tarzı oyunlar değil. Biraz kafa yormak lazım. O nedenle tabii şu anda bir yorum yapamayacağım ama, e, yeni başlayanlar için ne denir ona, oyuncu dostu veyahut da başlangıç, e, için başlangıç dostu bir oyun değil. Onun için başlangıç rehberi, e, falan izlerseniz daha faydalı olur. Hatta ben bile izlemeliyim çünkü, e, haritayı açınca direkt böyle sandbox dediğimiz kum, e, torbası, kum torbası değil, kum saati. E, yani açık dünya, kafana göre takıldığın bir şey. Senaryolar parayla satın alabileceğin şeyler. Bunun içerisinde de bazı haritalar satılıyor. Ya şehir kurma sevenler için en güzel oyunlardan biri diyorlar ama tabii bunun yorumunu yapabilecek, e, şeyde değilim. İlk defa öyle bir deniyorum. Ama oyunun sağlam bir tutorial'a ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Pekala. Bu oyun böyle arkadaşlar. Benim yorumlarım bu kadar. Denemekte fayda var. Güzel bir oyun. Öğrendikten sonra çok daha eğlenceli olacağını düşünüyorum ama öğrenmesi biraz vakit alacak gibi gözüküyor. Pekala. Ee, on Mart iki bin yirmi iki böyleydi. Bugün Last Cube çıktı. Onu tanıtmaya çalıştık. Orada bir sorun vardı. Bu oyunda da bir tutorial kısmı iyi olmadığı için çok böyle beni içine çekemedi oyun. Ee, evet. Bugün böyle arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Yeni çıkacak oyunlarla, diziler, filmler vesaire bu aralar takip ediyorum. Birazcık da enerjim de düşük gibi bu aralar. Herkeste var sanırım böyle bir şey. Pekala. Bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.